Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de bugün aktif olmuş siteler olacak. Yani yeni siteler olacak. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. Birinci sitenin güncel giriş adresi yüz iki. İlk sitemiz beş yüz T L deneme bonusu veriyor. Bu beş yüz T L'yi isterseniz spor, isterseniz kazino alanında kullanabiliyorsunuz. Üyeliğinizi tamamlamanızın ardından profilim, bonuslar ve bonus talebi kısmından kendiniz talep edeceksiniz. Otomatik olarak da aktarılıyor. Deneme bonusunu sporda kullanacaksanız aktarılan spor deneme bonusunu üçlü kombine kuponlarda her karşılaşmanın da minimum bir doksan oran olacak şekilde futbol ve basketbol alanında kullanılması gerekiyormuş. Buradaki oran şartına dikkat edin dostlarım. Kazino oyunları için bir şart yokmuş. Free spin satın alımı da serbestmiş. Dostlarım, deneme bonusu canlı kazinoda da geçiyormuş, bilginiz olsun. Deneme bonusuyla çekim yapabilmek için tek bir amacınız var. Minimum beş bin T L yapmak. beş bin T L ve katlarında bir bakiye yaparsanız da yüzde onu kadar çekim yapabiliyorsunuz. Yani beş bin T L yaparsanız beş yüz, altı bin T L yaparsanız altı yüz gibi çekim yapabiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı da bulunmuyor. Birinci sitenin adı Cashback. Güncel giriş adresini zaten söylemiştim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitenin güncel giriş adresi iki yüz. Bu sitemizde sadece slot oyunları için deneme bonusu veriyor. Deneme bonusu olarak yüz free spin veriyorlar. Bu free spinleri de sekiz yüz seksen sekiz Dragons oyununda veriyorlar. Bir katı kadar çevrim şartı varmış. Ardından otomatik olarak hesabınıza bir bakiye yansıyor. O yansıyan bakiyeyi de sadece slot alanında kullanabiliyorsunuz. Çekim yapana kadar da aynı alanda devam etmeniz lazım. Farklı alanlara girerseniz de kazancınızı siliyorlarmış. Bu arada free spin satın alımı da serbestmiş. Bu oyun çok ufak miktardan spinliyor diye aklımda dostlarım. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi kuruştu. Ama her neyse, amacımız para yatırmadan oynamak. Şansımız dönerse de yüz iki yüz cep harçlığı alırız. En kötü cebimizden para çıkmadan oynamış oluruz. Bu arada deneme bonusuyla beş yüz T L yaparsanız elli, bin T L yaparsanız da yüz T L çekebiliyorsunuz. Maksimumda yüz T L çekebiliyorsunuz zaten dostlarım. Deneme bonusunu promosyonlar sayfasındaki deneme bonusu görselinin altından aktif edebiliyorsunuz dostlarım. İkinci sitenin adı Zerk Casino. Arkadaşlar, tam bu noktada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bugün bir video daha paylaştım. O videoyu da sol alttaki kutucuğun içine getiriyorum. Orada bahsettiğim ikinci ve özellikle üçüncü siteden deneme bonusu almamış olabilirsiniz. Üçüncü site yatırım şartsız kazanç sınırsız beş yüz T L deneme bonusu veriyor. Ayrıca o videoda kanalın gidişatı ile ilgili bilgi de verdim. Yani yarın da deneme bonusu videosunu görebilmek istiyorsanız orada paylaşmış olduğum bilgiye göre hareket etmeniz lazım. Yoksa videoyu göremeyeceksiniz ne yazık ki dostlarım. Lütfen o videomu da izlemediyseniz izleyin. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.